Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün Buğra ile birlikte elmas kapmacada oynayacağız ama sizinle bayağı bir süredir e, görüşemediğimiz için yeniliklerden size biraz bahsetmek istiyorum. Yeni karakterlerimiz çıktı arkadaşlar. Bunu biz video çekmeden önce e, çıkarttık. Size bunları yavaştan göstereyim. Bir Feng'imiz var. Bunu az önce Buğra kendisi çıkarttı.
Evet.
Ee, çok güzel oldu. Bunları hepsini deneyeceğiz. Squeak'imiz var. Squeak.
Bende de bu çıktı arkadaşlar.
Ee, bunu... Buğra'da da bu karakter çıktı.
Bir de Pam var.
Sonra eşimiz var. Eş çıktı. Bu eşi yeni çıkardık. Sonra Bonnie var.
Bir de Bonnie, bir de e, şey var.
Değil mi? Bonnie var.
Crow.
Yukarı doğru çıkıyoruz.
Crow var.
Crow'umuz var arkadaşlar. Bu Crow'u biz kendimiz satın aldık.
Evet, Maggie de.
Sat. Evet. Şöyle aşağı iniyoruz. Başka neyimiz var? Sam, Sam çıktı.
Sam çıktı.
E bunları size tanıtalım istedik.
Balonda, balonda da var.
Başka bakıyorum. Evet, onu da gösterdik. Başka da yeni çıkan karakterimiz şu an için yok. Tabii ki geliştirmeler yaptık. Janet'ımız, Gale'imiz, Rose'umuz.
Evet.
E, Bu'nun az kaldı. Bu'yu da yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi birlikte e, elmas kapmaca oynayalım.
Tamam.
Başlıyoruz. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız. Hadi bakalım. <clears throat> Bakalım. Bu karakter arkadaşlar yeni çıktı. Bu daha birinci seviye. Çok güçsüz. Ama ben bu karakteri çok sevdim. Bu karakter Buğra'da önceden beri vardı.
Evet.
Buğra'nın kendi karakterlerinde. Ama ben daha yeni çıkardığım için hem birlikte bir denemiş oluruz. Hem de bir bakarız nasıl diye.
Bak şu anda iyi gidiyoruz.
Ama bence değil mi? Gayet güzel görünüyor.
Evet.
Evet. Babacığım çok çok yakınına girme.
Ben onu da aldım.
Canım biraz da olsun. Canımız da olsun.
Tamam, ben gidiyorum.
Ona göre.
Şurada saklanacağım baba.
Şuraya da bombamızı atalım.
Geldim. Ben onu alayım.
Ben buraya da özel gücümü attım. Çok güzel.
Rahatlık çekelim diye.
Ben tamam.
Ben öldüm.
Ben biraz canımın dolmasını bekliyorum.
Tamam, geldim geldim. Şurada elmas vardı, aldın onu.
Tamam. Şu arkadaşa da.
Şöyle bir vurdum baba.
Benim de canım çok az. Ben biraz canımı doldurayım.
Benim benim de azdı da öldü. Ve şu anda altıya iki yeniyoruz. Hatta bir oldu.
Aa, trene, trene öldüm.
Hayır baba. Tamam, ben yüklerini aldım.
Trene öldüm babacığım. Tamam.
Harika gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, şu anda çok iyi. Evet, arkadaşımız da öldü. Onu da <clears throat>
Onu ben mi alayım sen mi?
Şöyle özel gücümüzü de patlatalım.
Tamam baba, ben seni korumak için geldim.
Şu sekiz biti alalım babacığım.
Geldim yanına. Tamam. Ama benim canım çok az.
Tamam, sekiz bit öldü.
En çok bendeler.
Benim de çok az. Ben de öldüm. Hadi bakalım.
Bana geliyorlar.
Gelsinler, orası bizim mekanımız. Orada ölsek de bir şey olmaz da. Ben şimdi onu kovalıyorum. O öldü zaten. Trene öldü.
dokuzda e, altı yeniliyoruz baba.
Önemli değil.
Şu dokuzluyu almamız lazım.
Onlara şimdi.
<laughs> Ölmemeliyiz. Hayır.
Ben öldüm babacığım.
Ölmemeliyiz.
Sen ölmemeye dikkat et. Bütün elmaslar sende.
Tamam. Hayır, hayır, hayır.
Evet.
Yenmemiz lazım. Hayır. Saldıralım. Saldıralım baba.
Evet, bütün onlar şu an <laughs> kazanacak herhalde. Çünkü adam kaçmaya başladı kendi tarafına.
Hadi. Oh ya, taramalı yapacaktım.
Olsun. Bu oyunu kaybetmiş olduk. Çok daha o zaman tekrar yapalım.
Tamam.
Bence bu bölümde kaybımız sekiz bitten dolayı olmuş olabilir.
Hayır, bence şeyden ya. Neydi adı?
Neydi? <laughs> Neyse, hatırladın mı söylersin babacığım bize.
Tamam.
Biz yeni başladık. Bakalım bu oyun nasıl geçecek. Gene sekiz bit var karşıda. Evet, benim canım gene çok az.
Tamam. Benim de az. Kaçmam lazım baba. Ölsem de bende yük olmadığı için sıkıntı yok.
Ben öldüm.
Öldüm.
Ama bizim diğer arkadaşa hemen desteğe gitmemiz gerekiyor.
Tamam. O ölürse de burada ölsün. Sıkıntı yok burada ölürse. Taramalı yaptım. sekiz bit aldım baba.
Tamam, çok güzel. Elmasları toplayabiliyorsak.
Ben topladım iki tane. Heh, baba önceki maçta Balli sıkıntıydı bence.
Evet, o da olabilir.
Hop.
Çok güzel.
Ah ya, çok.
Tamam, önemli değil. Tamam, ben onu öldürdüm.
Hepsini almıştım. Bakalım ne yapacağız.
Tamam.
Tamam tamam. Sıkıntı yok. Şuna bir taramalı yaptım.
Geri kaç, geri kaç babacığım. Hiç önemli değil.
Bakalım. Şunu da alırsak rahat.
Hiç önemli değil.
Tamam.
Gitmene bile gerek yok.
Yendik.
Yendik.
Çok güzel.
Bu maçı
Bu maç temiz kazanmış. Bu videomuzun konusu zaten elmas kapmaca. Ben bir karakter değişikliğine giderim.
bence de.
Çünkü bunun e, seviyesi düşük. Ne diyorsun, bu maçı alabilecek miyiz?
Yani çok da şansımız yok ama alırız.
Nasıl şansımız yok? Bence şansımız çok yüksek.
Bence de yüksek de.
<laughs> O neden şansımız yok diyorsun?
Yani birazcık da
Benim seviye düşük olduğu için herhalde.
evet.
Onu halledeceğiz bakalım.
Şu sıkıntı. Balli sıkıntı balli.
Evet.
Öleceğim. Öldüm. Ölmedim, kırk sekiz canla duruyorum.
Ben öldüm.
Hayır. Bakalım. Kar geldi kar. Öleceğim. Öldüm ben. Şunu aldım baba.
Hemen geldim.
Oh be. Çok güzeldi ya.
Onu da ben aldım. Şu Barley'i almamız lazım bizim ya. Barley sıkıntı.
Ben Barley'i alırım.
Hasan da ölmek üzere. <laughs> Onda yedi tane şey var.
Ben şöyle bir taramalı yaptım.
Babacım Barley'e oyna. Barley'i alabilirsen çok iyi olur.
Tamam, şu Pem olmasa alacağım da. Pem sıkıntı.
Pem de öldü.
Tamam. Benim canım az. Şöyle Barley'de üç yük var.
Ee, Hasan öldü.
Hayır ya.
Hemen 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 Hasan öldü.
Tamam, ben şöyle bir şey yaptım.
Bütün şeylerimiz gitti. Çok güzel. Şunu da öldür. Şunu da öldür. Çok iyi be.
Hepsini öldürdüm be.
Al al hemen kaç. Al hemen kaç. Kaç kaç kaç.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Aferin sana. Mükemmel bir oyun oynadın.
Evet.
Ben seni koruyacağım. Sen kaç.
Tamam, ben bizim kaleye geldim. Ölürsem de burada öleyim.
Aynen öyle. Orada ölmen çok iyi olur. Bizim için de.
Kazandık yani.
Evet, şu an çok iyi oldu.
Vursa bile ölmeyeceğim.
Aynen öyle. Çok son anda bizi kurtarmış oldun.
Evet.
Ben bir karakter değişikliğine gideyim babacığım o zaman.
Taramalı yap. Tamam. Ben durayım mı böyle?
Bence senin karakterin çok iyi. Bence o karakteri değiştirme.
Tamam.
Hmm. Bir M C'mize bir bakalım.
Bu olur mu?
Ama şunun özel gücünü tamam. Hadi bakalım.
Tamam. Yeneceğiz mi baba?
Bence yeneceğiz. Bak geçen bölüm sen ne demiştin? Çok zor demiştin ama kazanmıştık. Hadi bakalım.
Bu kolay rakip gibi oldu.
Hadi bakalım.
Çünkü e, kupa yolu şeyleri var. İki tanesi kupa yolu.
Ben onları öldürdüm babacığım.
Tamam baba. Ben şu Rosa'ya gittim de alamadım.
Çok güzel. Ay, az daha trene ölüyordum.
Ah,
<laughs> Trene ölmedim, adamı öldüm. Keşke trene ölseydim.
ben trene de ölmedim.
<coughs> Sen öldün ama babacığım.
Hayır, trene ölmedim. Ölmedim baba.
Geldim.
Gel ama şu anda sıkıntı.
Hiç sıkıntı yok.
Bakalım yeneceğiz miyiz?
Çok az canım kaldı ya. Hemen canımı.
Rakip zormuş.
Bize zaten hiç kolay rakip gelmiyor ama.
Rosa. Ay.
Babacığım geri kaç, geri kaç.
Baba onların yerine gelmeliyiz.
Öldün mü?
Rosa e, kendi yer yanında, yani kendi yerinde saklanıyor.
Saklanıyor ama Rosa'yı da almak işte. Biraz problem.
Alacağım. Ay hayır ya.
Çok az canı kalmıştı.
Olmayacak. Kim öldürdü?
Aa, bir kişiyi öldürdüm. Hadi hadi.
Nerede?
Aldık aldık, çok güzel. Çok güzel.
Aldık, en baştan gelecekler.
Devam devam devam.
Taramalı yok.
Al, hayır.
Hayır hayır ya. Hayır hayır ya.
İşte onların orada, onların orada olmasının sorunu bu işte.
Hayır ya.
On, sırf onların orada diye, gördün mü?
Ne yapacağız? Şu
Alıp kaçamadık.
Of ya. Yenildik.
Evet, yenildik ama çok güzel bir performans sergiledik bence.
Bence de. İyiydik bence.
Çok iyiydik. O son bölümde işte adamların orada, elmaslar orada olduğu için alıp kaçamadık.
Öldük.
Ben öldüm, sen öldün. E diğer adam da zaten onu alamadı. O yüzden kaybetmiş olduk. Ama olsun. Bakalım şimdi neler yapacağız.
Tamam. Şöyle bir vurdum ama
Benim de az canım kaldı.
şöyle taradım orayı.
Ona saldırdım baba.
O da öldü. Çok güzel.
Çok kötü şu anda. Baba yedi yükleri var, bizim sıfır.
Sıfır değil. Ben aldım ama adam beni öldürdü. O şeyi öldürmemiz lazım, Tara'yı babacığım.
Tarama.
Tara'ya doğru sen bir saldır.
Tamam. Aksesuarım Tara'yı öldürürüm baba.
Tamam, çok güzel. Ben de bunu öldüreceğim şimdi.
Öldür ama şeye de dikkat et baba.
Hiç önemli değil.
Şeyi de alsaydın iyi olacaktı.
Beni öldürdü. Tamam, bizim Tara aldı. Bence şu an güzel gidiyoruz.
Öldüm. Bence de. Ama bir iki fark. Bir fark oldu. Bir fark önündeyiz. Şöyle yedi yedi. Şu anda çok sıkıntı çünkü.
Oo, çok kötü bir yerde öldük. Tüh. Bayağı kötü bir yerde öldük.
Hadi bakalım.
Aa, adam niye bizim dibimize girdi?
Allah, tamam tamam. Hayır baba.
Eyvah. Çok az canım kalmıştı.
Keşke ölmeseydim. Tarım. Tarım nerede? Hayır.
Tara'nın çok <laughs> az canı kalmıştı ya. Tüh.
Yenildik.
Evet, şimdi
Ben de değiştireyim.
değiştir babacığım, ne istersen alabilirsin.
Ben bu alacağım.
Hadi bakalım.
Burada Dynamite de işe yarar ama.
Evet, Dynamite'e yarar ama canı çok az. Alıp bizi elmaslara alıp kaçacak bir avantaj arıyoruz.
Tamam.
Gale'e aldığım yeni aksesuar bakalım işe yarayacak mı? Çünkü donduruyor.
Tamam. Biz şu anda iyi başladık.
Evet, şu an iyi başladık bence de.
Şöyle Edgar'ı alalım. Yeni değiştirdiğimiz karakterler iyi oldu. Bunlar daha iyi.
Biraz babacığım şeyde ölme, trene ölme.
Treni e, ölmem de tren çarparım diye adamlara gittim. Bu onu alalım. Şöyle ben şunu kullandım. Ben öldüm.
altı tane elması aldım ben babacığım. Canımın dolmasını bekliyorum.
Tamam.
Hazır mısın? Saldıralım gel.
Tamam. Hop. Çok iyi.
Çok güzel.
Patlattım ben orayı baba.
Tamam. Sıkıntı yok, o iş bende.
Kaç baba sen.
Ben kaçıyorum baba. Hiç sorun yok.
Bizim kaleye. Şöyle. Baba bizim kaleye gel istersen.
Yok, oraya kadar gitmeyeceğim babacığım. Bu şekilde size destek vereyim ki bizim kaleye kadar bile gelemesinler. Bak.
Kaçsaydın da olurdu.
Yok, hiç sorun yok.
Kazandık.
Devam edelim. Bence güzel bir maç oldu.
Tamam. Bence de. Bakalım. Kazanacak mıyız?
Hadi bakalım.
Şöyle ben vurdum. Gene karşı takımda Edgar var.
Hiç önemli değil.
Şöyle ben kaldım ama. Bir şey olmaz. Geldim baba, ben onu alırım.
Tamam. Sen onu al babacığım.
Birazcık güçlüler değil mi baba?
Evet, o da o yeni karakter var arkadaşta, ondan dolayı.
O yeni değil ki.
Bu yeni çıkan karakterlerden değil mi bu?
Yo, eskiden çıkmıştı baba.
Tamam, neyse.
Buradalar.
Tamam.
Buradalar, adamların kalesine gittim.
Hiç önemli değil babacığım.
Dört tane vardı. Şu anda dört dört olduk. Düzeltelim bu maçı.
Aldım babacığım.
Tamam baba.
Tamam.
Altı tane oldu. Edgar sana atlayacak baba.
Hiç önemli değil. O bana atlasa da bir şey olmaz.
Tamam. Biz kazandık.
Biz çünkü.
Siz arkaya gidin bence. Ben alırım onları.
Yok yok yok. Hiç bozma babacığım. Bu şekilde devam. Arkaya falan gitmek yok. Ama şeye dikkat.
Trene ben ölecektim. Oradan gel gelirken
Evet, benim canım azaldı. Tamam, çok güzel.
kazandık. Bu maçı da aldık.
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Bizi izlediğiniz için ayrıca teşekkür ederiz. Yorumlarda buluşabiliriz.
Buluşabiliriz.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.